Sizlere sesimizi duyurmaya çalışıyoruz. Lütfen artık duyun sesimizi. Ailelerimizin yanına dönmek istiyoruz bir an önce.
Kıbrıs'ta mahsur kaldık. Lütfen sesimizi duyun artık. Tek isteğimiz bir an önce gemi seferlerinin açılması ve ülkemize dönmek istiyoruz. Maddi manevi çöktük artık. Lütfen sesimizi duyun ve yardım edin.
Kıbrıs'ta okuyan öğrencileriz. Burada maddi, manevi, psikolojik olarak çok zor durumdayız. Ülkemize acilen geri dönmek istiyoruz. Ailelerimizin yanına gitmek istiyoruz. Lütfen bize gemi veya uçak aracılığıyla yardım edin.
Torunum Kıbrıs'ta mağdur kaldı. Lütfen sesini duyun.
Bizler K K T C'de yaşamakta olan Türkiye'li öğrencileriz. Bugün ülkemizde ve dünyada yayılmakta olan Covid on dokuz salgını sebebiyle şu an K K T C'de mahsur kalmış durumdayız. Ailelerimiz sağlığımızdan endişe etmekte. Lütfen ülkemize dönmemize yardımcı olun ve sesimizi duyun.
Merhaba, bizler Kıbrıs'ta okuyan Türk öğrencileriyiz. Kıbrıs'ta hem maddi hem manevi olarak kendimizi güvende hissetmiyoruz ve burada çok mağduruz. Tüm yetkililerden sadece ülkemize dönmek için yardım istiyoruz. Ülkemizde bizi bekleyen gözyaşlı ailelerimiz var. Evlerimize dönmek istiyoruz. Lütfen sesimizi duyun.